Bu kadehe nurlar doldurmak istedi Allah. Bu kadehin içi de var, dışı da var. Ha. Diyor ki İbn Ata İskender Hazretleri Hikemi Atayesinde Enara zavahiraha bil athari. Rabbimiz kulun dışını alemdeki görünen nimetlerin tefekkürüyle, onlara ettiğin şükürüyle, onlarla erdiğin güzelliklerle dışını nurlandırdı. Ve enara bevatinaha bi evsafihi diyor. Kulların içini ise sıfatlarının nuruyla nurlandırdı. Ha, bak. Dış ney? Alemdeki nimetlerle, eserlerle yani. İç Allah'ın sıfatlarıyla. Onun için dışın nuru gün gelir biter. İçin nuru ebedidir. Gitmez, bitmez. Biz işte bu kadehin dışıyla çok ilgileniyoruz. Evet. Güzelliğiyle, şusuyla, busuyla aman bizden kaybolmasın. İhtiyarlık bize uğramasın diyoruz. Yaşlanmayalım sakın. Ama uğruyor işte. Belim tutmuyor. Niye tutmuyor? Ya eskiden neler yapardım, belim çok iyi tutardı. <laughs> Ne hareketler yapardın, ne taklalar atardın. Şimdi diyor ki ya biraz ters döndüm galiba geçen. <laughs> Ters döndüm, daha diyor beli oynatamıyorum. Acıyor. He. Sen ne ters dönüşler yapmıştın ama hiçbir şey olmamıştı on sene önce, yirmi sene önce. Şimdi oluyorsa bil işte. Geliyor yaşlılık. Oh, gençlik elden gider yani. Kadehin dışıyla fazla ilgilenme. İlgilen de Allah'ın dediği kadar asıl içiyle ilgilenmek lazım. İçini nasıl nura inkılap ettirirsin, Allah'ın sıfatlarına yönel. Oradan gereken nasibi almaya çalış, uğraş. İçini dolduracağın en güzel nur kaynağı Allah'ın muhabbetidir, aşkıdır. Aşk şarabını içeceğiz inşallah. Deme dünyada aşk bitti diye. Hayır. Ne güzel söylüyor bak Ubeydullah Ahrar Hazretleri şiirinde diyorlar ki aşk bitti, muhabbet sofrası kapandı deme. Cihan Şems-i Tebrizi gibi güneşlerle dolu. Şemsi Tebrizi'nin güneşiyle, ışığıyla dolu.
Arayan nerede diyor. Arayan nerede? Şems-i Tebrizi tabi Ubeydullah Hazretleri'nin çok önce yaşamış bir zevat. Sen Şems, Şems diyorsun. Şems'i çok seviyorum diyorsun. Aleme Allah önüne bir sürü Şems göndermiş senin. Şems'in <laughs> yaktığı ateşi yakmış, ışığıyla etrafı nurlandırıyor. Onlara ne bakıyorsun, ne yanına gidiyorsun, ne onlardan ışık almaya çalışıyorsun. Senin istediğin romanlardaki roman kahramanları gibi. Roman kahramanları gibi evliyayı dinliyorsun. Mevlana Hazretleri, Şems-i Tebrizi Hazretleri, Geylani Hazretleri deyince çok severim. Çok severim. Ah onların zamanında yaşasaydım hemen müritleri olurdum. Ah Şahin Nakşibend Hazretleri'nin ayağını tozu olurdum ben. E Şahin Nakşibendi Hazretleri'nin ışığını yayan, nurunu yayan zat hayatta. Oluyor musun ayağının tozu? Yok. Yok. Sen roman kahramanı arıyorsun. Hakiki kahraman değil senin istediğin. Öyle. Evet, kadehin içini ne yapalım? Aşk şarabıyla dolduralım. Muhabbet deryasının sularıyla dolduralım inşallah. Temizledikten sonra. Rabbimiz yardım eder. O alemlerin Rabbidir. Subhanahu ve Teala. Biz yeter ki onun emrine tutmayı niyetlenelim yani. Yapacağım Allah'ım. Çarşı pazarda gezdim de ne oldu? Hiç. Bir şey olmadı. Allah'ın güzel kullarını anıyor muyuz? Anıyoruz. Kimi biliyoruz mesela? Yunus Emre Hazretleri. Kimleri biliyorsun? Sor yani. Düşün. Hafızana sor. Tarihte kimleri biliyorsun? Evliyalar, Allah dostları. Çarşı pazar boş boş gezenler hiç var mı tarihte? Bu çarşı pazarda çok iyi gezermiş, onun için bunu herkes anıyor. Yok. Harika günah işlermiş. Bunu onun için herkes anıyor. Yok. Anıyorsa da zaten lanetle anar yani. Hani Firavun ve Nemrutlar da anılıyor ama neticede Allah'ın düşmanı oldukları için. Lanetle anılıyor Karunlar. Ama ismi anılınca insanın hoş olduğu, huzur bulduğu o güzel kulların hepsi gençliğini Allah yoluna sarf eylediler. Öyle derine daldılar ki mübarekler zahiriyle yetinmediler. Batının içini temizlemek için uğraştılar. Zahirini getirdin mescide, Allah'a secde ettirdin, büyük bir iş. Ama bedenini taşıdın da kalbinde taşıyabildin mi? En büyük iş orada. En büyük iş orada. İşte onlar daha derine daldılar. Bedenlerini bu dış kalıp dediğimiz kalıplarını Allah'a itaat ettirdikleri gibi kalplerini de itaat ettirdiler. Kalplerini de yanlış tarafa yönelmesini engellediler.
Ne kibre, ne gurura, ne riyaya. Yok. Onun için kalbi açık bir kul ile oturabiliyorsan ne mutlu sana. Allah'ın has nimetine erdin demektir. Sonra o ulu zatın dudağından dökülen her kelime altındır, elmastır, cevherdir. Böyle bilesin. Bildin mi kıymeti olur, kıymetini bulursun. Ondan sonra senin de kalbin açık olur. Ama yok, her söylediği söze nefsinle yaklaşırsan nasıl kıymet bulacaksın? Bulamazsın. Nefis en harika yiyeceklerin üzerini dikenli diye sana anlatır. Dikenli diye sana öğretir. Halbuki diken falan yoktur. Hayalidir. Nefsin hoşuna gelmediği için. Sen de o sana dikenli dedi diye el uzatmazsın. Halbuki harika nimetleri önüne sermişler sofrada. İnadı bırak. Nefse kulak vermeyi bırak. Şeytanı dinlemeyi bırak. Allah erlerine kulak ver. Sofradaki ikramlar senin için. Kalbini temizlemen için bir zikir meclisine geldiğin zaman temiz olur kalbin. Ondan sonra hak şarabını doldur. Allah'ı razı eyle Celle Celaluhu.